Yo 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 yo, hepinize selamlar. Ben Egecan ve bugün sizlerle Perfect World Shanghai 2024 Major'ın Elimination Stage, yani eski adıyla Legend Stage'in pick'emleriyle sizlerleyiz. Bilmiş olduğunuz üzere elmas jetonumuzu hayaller olarak kaldı. Bir görüşürüz dedik. Siz de görüşürüz deyin beni takip edenler varsa. Görüşürüz elmas jeton. Ama şöyle bir jeton hedefimiz var. Yok lan, kağıt paper jeton da almayız. Gold alırız. Gold alırız. Neden gold almak problem değil? Ondan bahsedeyim öncelikle. Bilmiş olduğunuz üzere aslında gold yapmak için toplamda 6 tane görev yapmamız gerekiyor ve biz tüm pick'emleri opening stage'den beri aldıysanız sadece ve sadece tüm pick'emleri alıp göndermek tam tamına 4 tane göreve eşdeğer oluyor. Ve bununla da birlikte sadece 2 tane doğru bilmemiz lazım. Yani bir elimination stage, bir çeyrek final olabilir. Elimination stage'i tamamen gene kaybedip çeyrek final artı yarı final bilebiliriz. Yani bu devamı ne oldu ne biteceğini gösterecek. Tabii ki de eliminasyon stage'inde, eliminasyon aşamasında daha rahattım. Çünkü içeride sürekli olarak izlediğim daha favori takımlarım var. Sürpriz mi oldu? Sürpriz oldu. Cehenneme dahi alınmayacak belli başlı takımlar var. Ama onlardan bolca konuştuk özellikle bu majör videolarımda. Ana avrat da girdik bazı takımlara, bazı oyunculara da girdik. Yapacak bir şey yok. Ama Fnatic. 5 yıldır şu kanalın mottosu kim koyarsa koysun Fnatic'e koysundu. Ömrümde ikinci kez seni koydum. İki kere de beni majörde patlattın. Gerekirse majör şampiyon olsunlar, bir daha Fnatic'i koymayacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hayat. Neyse. Şimdi sistem gene aynı. 2 tane 3-0, 2 tane 0-3 ve toplamda 6 tane bir üst aşamaya geçebilecek takım buluyoruz. Ben ne yazık ki kaçırdım. Eski pick'emlerimde bilmiyorsanız ve görmediyseniz de şöyle hızlıca göstereyim sizlere. Eski pick'emlerim tam tamına bu şekildeydi. Buradan çıkan takımlarımız, yani aslında 3 tane doğru bilebildim. Big, Gamer Legion ve Pain'i doğru bilebildim. Complexity son turda Big'e elendi yanlış bilmiyorsam. Onlardan zaten bir tanesi birbirini götürecekmiş. Fnatic 0-3 çekti. Rare Atom'a kaybederek normal şartlarda olabilirdi. Team Liquid 3-0 çıktı. Yapacak bir şey yok. Şans dedik. Bir sonrakine geçtik. Paper'a bye bye dedik ve gold alacağız dedik. Gold alınca da aklımıza gelen ilk marka Skins Monkey oluyor. Skins Monkey bilmiş olduğunuz üzere ikonik sarı logosuyla birlikte bu videonun ve kanalın sponsoru. Black Friday indirimleri bitti fakat hala da promo kodları kullanmak isterseniz belli başlı geçerli promo kodlarımız var. LEGOCAN kodunu kullanarak ilk takasınızda 5 dolara varan bir bonus elde edebilirsiniz. Bununla da birlikte gene LEGOCAN kodunu kullanarak %30 yerine 35'e varan bir yükleme bonusuna sahip olabilirsiniz. En son olarak güvenilir bir şekilde takas yapabileceğinizi zaten unutmayın. Rahat bir şekilde botlarla takas yapıyorsunuz. O yüzden çok rahat bir şekilde dakikalar içerisinde işleminiz gerçekleşiyor. Freebies kısmından gelip de günlük, haftalık ve aylık olarak çekilişlere katılabilirsiniz. Ve Black Friday kampanyasının son günü olan M4A1S Fade çekilişi de mevcut. Buradan gelip yapmanız gereken tek şey her gün bir tane free entry tıklamanız ve beleş bir şekilde çekilişe katılmış olacaksınız. Şimdi Majors.im'deyiz. Hala da şunu soracak olabilirsiniz. Oyun içinde ben hala da pick'em yapamıyorum. Güncellenmemiş arkadaşlar. O yüzden oyun dışında yaptım pick'emimi bir web sitesiyle Majors İM'in sitesinde yaptım pick'emimi. Photoshopladım, olmayan takımları oraya koydum. Birazdan göstereceğim. Yani videonun sonunda görebilirsiniz. Ama öncelikle de şunu söylemek istiyorum. Zaten artık bu kanalda alıştınız. 5 yıldır pick'em yapıyoruz. İyi hoş. Şu ana kadar hep altın yaptım. Umuyorum ki altın yapmaya devam edeceğim en kötü durumlarda. Ve elmas zor ama benim için imkanlı değil. Benimle birlikte ilk aşamada elenmediyseniz iyi dinleyin. Ben her takım hakkında konuşuyorum. Katılırsınız katılmazsınız ama bir fikir verme ihtimalim olabilir. G2 MongolZ, evet MongolZ güzel bir oyun sağlıyor. G2'nun da belli başlı problemleri var. Hala da Snax, HooXi değişikliğinden sonra hala da G2'nun belli başlı problemleri var. Fakat bu G2 için bence kolay bir oyun olmalıdır. MongolZ hater number one olarak G2 için kolay bir oyun olacağına inanıyorum. Burada Navi ile Liquid var. Şunu söyleyeyim. Liquid'in best of 1'leri güzel. İzledik. Karar kıldık. Best of 1'leri güzel. Hem RMR'de izledik hem Opening Stage'i izledik. Evet, bu Navi. Katılıyorum. Ama bence Liquid top 8 yapabilecek kapasitede olan bir takım. Liquid'i çok beğendim. FlyQuest'teki Anubis map'i haricinde çok beğendim. Onu özel olarak şeyliyorum, exclude'luyorum. Çünkü iğrenç bir haritaydı. İğrenç oynadı Team Liquid. Acayip pasif oynadıkları haritaydı. Ki yanlış hatırlamıyorsam bir tane Inferno maçları vardı. Inferno maçlarından da çok çok bayılmamıştım. Onu da net bir şekilde söyleyebilirim. Ama burada Navi'nin üstüne Best of 1'de bir üstünlük kurabileceklerine inanıyorum. O yüzden de Liquid'i birazcık daha öne alıyorum. Vitality Gamer Legion. Gamer Legion bayılıyorum. Flamus ayrı bir aşk adam kendisi ama Vitality buradan kazanır. Team Spirit Furia. Best of 1'lerde Furia'ya da güvenmiyorum. Team Spirit'e de güvenmiyorum. Ama burada bir sürpriz olabileceğine inanıp Furia'ya vereceğim. Ama gönül yüksek ihtimalle rahat bir şekilde Spirit'in çıkacağını gösterecek bizlere. Onun da devamını görürüz. Pain MOUZ. Pain bence turnuvanın en iyi Brezilyalı takımı. Furia'dan da daha iyi olduklarını düşünüyorum. Fakat MOUZ affetmez. MOUZ Best of 1'lerde iyi bir takım. Belli başlı problemleri var. Özellikle yanlış bilmiyorsam bir tane oyuncusu G2'ye transfer olacak. Jimmy Hat olabilir. Emin değilim isminden. Ama G2'ye bir transfer haberi var kendisinin. O yüzden MOUZ'un içinde ufak tefek problemler olabilir. 3-0'ın önüne de koyulabilecek en büyük problem bu olabilir diye düşünüyorum. FaZe Wildcard. Wildcard Major'e son çıkan takım oldu. Fakat FaZe her ne kadar 2 haftadır hiçbir şekilde official bir oyun oynamasa dahi 2 haftadır buna hazırlanma şansları olmuştur diye düşünüyorum. Çin'e alışmışlardır, rahatlamışlardır. 2 haftalık bir süreçleri vardı ve Wildcard'ın önünden bitireceğine inanıyorum. Benim Heroic hayranı olduğumu biliyorsunuz ve neden Big'i buraya koyduğumu da merak ediyor olabilirsiniz. Fakat Big comeback'ler konusunda Heroic'ten çok çok daha iyi bir takım. Heroic iyi başlamazsa eskisi gibi iyi oynamıyor. Özellikle CT side'da eskiden çok solid dediğimiz bir takım. Ufak tefek soru işaretleri var. Heroic'i çok seviyorum. Ama ilk maçı Big kazanırsa hiç şaşırmayacağımı da net bir şekilde söyleyebilirim. O yüzden Big'i koyuyorum. Fakat Heroic kazanırsa da çok çok hayatımızda büyük şeyler değiştirmiyor. Onu da söyleyebilirim. Zaten Pick'em'de göreceksiniz. 3D Max MIBR. 3D Max'in herkes üstünde uyuyor. Bazılarının 0-3'e koyduğunu bile görüyorum HLTV, Reddit'lerde falan. Fakat 3D Max inanın bana bence hazır olabileceğini düşündüğüm bir takım ve istekli gözüken bir takım. Ve şahsen Best of 1 performanslarını ben beğendim. Tabii ki de RMR'dan önce deli deşet izlemedim. Aptal salak yenilgilerin ne olduğunu gördüm HLTV geçmişinde. Ama gene MIBR'dan bir üste koyacağım takımı G2 Big'de. G2 Vitality Furia'da veya diyelim diğer durumda Vitality Liquid olursa yüksek ihtimalle Vitality rahat bir şekilde alır. MOUZ Liquid benim buradaki en büyük soru işaretlerinden ikinci bir tanesi. Çünkü Liquid'in çıkmama gibi bir ihtimali var. Fakat o durumda MOUZ FaZe'le eşleşiyor. FaZe'le eşleşirse kesin MOUZ yener. O konuda bir sorunum yok. Ama velev ki eşleşmedi, bence gene MOUZ yeneceğini düşünüyorum. FaZe 3D Max, 3D Max diyorum ama FaZe'in kazanma ihtimali de var. Favorileri birazcık daha ortaya koymadan koyuyorum. Çünkü FaZe'in Best of 1 performansı benim çok içimi açmıyor. Best of 3'lerde kesinlikle iyi bir takım hazırlanmış gelebilirler. Bunu da net bir şekilde söyleyebilirim. Ama ve lakin bu yüzden 3D Max'i buraya koyuyorum. Ama FaZe normal bir şekilde oynarsa, kendi kalitesinde oynarsa kazanır. 3D Max'i ortaya koymamın tek sebebi Best of 1 olması. Bunu da net bir şekilde söyleyeyim. Navi MIBR, Navi Team Spirit Wildcard. Team Spirit, Heroic Pain, Heroic, MongolZ Gamer Legion'da da ne yazık ki MongolZ, çünkü Gamer Legion sanırsam MongolZ'a yenildi. Yanlış hatırlamıyorsam Opening Stage'de ki çok da kötü oynadıkları bir maçtı. Gamer Legion tek yenilgisi sanırsam MongolZ'a karşıydı yanlış hatırlamıyorsam. İğrenç bir maçtı. Bayağı hard stomp'ta hatta, o cinsten bir maçtı benim gözümde. Pain MIBR'da Pain, alta geçelim. Gamer Legion Wildcard'da Gamer Legion ve 0-3'lerimiz burada Wildcard'la MIBR çıkıyor. En iyi 0-3 tercihleri onlar mı? Bence benim gözümde onlar. 3D Max'i 0-3'e hiçbir şekilde koymayacağım. Bu benim gözümde çok net. Big'i 0-3'e, Big ya da Heroic 0-3'e koymamın en büyük sebepleri scheduling'i çok zor. Yani takvimleri çok zor ve birbirlerine karşı oynuyorlar. Bu maç benim gözümde %50-50 bir maç. Bence en yakın maçlardan bir tanesi bu olacak. Diğeri de Team Liquid Navi olacaktır diye düşünüyorum. Çok yakın bir maç. Kimin kazanabileceğini tahmin etmek oldukça zor. O yüzden de burada risk almak istemiyorum ve 0-3 pick'imi erkenden yakmak istemiyorum. Öte yandan diğer takımlara baktığım zaman MongolZ'un 0-3 yapmasını ben her ne kadar istesem dahilinde gene şanslarına nasıl oluyorsa bilmiyorum. Bence kolay bir takvimleri var. G2 maçından sonra kalan maçları bence oldukça winnable görünüyor. Hani G2'ye karşı çok winleyebileceklerini zannetmiyorum. Ama MongolZ, Tekno kardeşim bir şeyler yapıyor. Hani birileri bir şov yapıyor elbet bir oyun. Ve vuruyorlar. Hani helal olsun. Kötü bir takım değil. Ben sevmiyorum. Ama hani bu benim kişisel olarak bir nefretim. Objektif konuşmak gerektiğimiz zaman bence çoğu opening stage takımından daha iyi gözüktüler. Daha solid gözüktüler. Doğruya doğru verelim yani. Yiğidini öldürelim ama hakkını yemeyelim yani. Ondan sonra buradaki 0-3 pick'emlerimden bir tanesinin riski MIBR. Çünkü 3D Max belki problem çıkartabilir ama MIBR her ne kadar Best of 1'lerde iyi bir takım olsa dahi karşılarında da Best of 1'de gene çok iyi duran bir takım var. İkisi de kendi RMR'larını 3-0 kapattılar ve her ne kadar MIBR official oynama şansı yakalanmış olsa dahilinde 3D Max'in de rahat bir şekilde Çin'e alışıp Scrim ya da Prague dediğimiz cinsten oyun oynama şansları oldu. O yüzden en riskli 0-3 pickimi MIBR olarak koyuyorum ve en risksiz 0-3 pickimi de burada wildcard olarak görüyorum. Fakat siz bu iki takımdan birisini istemiyorsanız nefret ede ede söyleyeceğim takım Gamer Legion. Çünkü Gamer Legion'ın takvimi acayip zor. Gamer Legion takvimi acayip zor ve emin olmadığım noktalar var Gamer Legion'a. Çok seviyorum. Ama belli başlı oyunlarda bana çok büyük soru işaretleri veriyorlar. Velev ki ben Wildcard ile MIBR koymasaydım, her ne kadar çok sevsem de elinde Gamer Legion'ı 0-3 olarak çok net bir pick olarak yazardım. Big, Heroic önermiyorum 0-3'e gelmesini. 3D Max gene önermiyorum. Belki ve belki hani bir Brezilya'dan bir cins bir şey yapayım dersiniz. Furia'nın soru işaretleri var ama Best of 3'lerde toparlatmayı da biliyorlar. 0-2 gidip bir anda Best of 3'lerden playoff'lara bile çıkacağını görebilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi burada G2 3D Max maçında G2, Vitality MOUZ maçında Vitality, çok yakın bir seri olur bu ara. MOUZ iyi, ciddi anlamda iyi. Soru işaretleri var ama iyi. Liquid Heroic'te Liquid, Navi Furia'da Navi, Big Spirit'te Best of 3 olduğu için Spirit yok lan, bunlar da Best of 1. Bunlar 1-1 maçları. Çok özür dilerim. Bu durumda bu arada Big'i koyuyorum. Çok ciddi bir şekilde Big'i koyuyorum. FaZe MongolZ'da FaZe, Gamer Legion Wildcard'da Wildcard, Heroic'le Team Spirit denk geldi diyelim ki. Diğer türlü de Big ile Gamer Legion denk geliyor. Ama hani bu maçın bir nevi önemi olsa dahilinde orta ortaya ve Best of 1 olduğu için Big'i birazcık önceye koyacağım. Team Spirit Heroic'i eler. Furia ile Gamer Legion kalır. Yüksek ihtimalle Gamer Legion elenir. Pain ile MongolZ kalır. Yakın maç diyeceğim. Bayağı da yakın maç diyeceğim. MongolZ kazanır olarak koyacağım ama çok yakın maç olarak koyacağım. Pain kazanırsa da şaşırmam. Team Liquid Big'de Liquid, 3D Max Navi'de Navi, MOUZ FaZe'de MOUZ dedik. Sonra FaZe ile Big karşılaştı. 3D Max'e Spirit ve burada Furia ile MongolZ karşılaştı ve karşımıza böyle bir plan çıktı. 3-0'lar Vitality G2, 3-1 ve 3-2'ler MOUZ, Liquid, Navi, Furia, FaZe ve Team Spirit ve 0-3'lerde Wildcard ve MIBR. Neyi beğenmedim? <coughs> Belli başlı FaZe'in official istatistiklerinden memnun değilim. Furia'nın genel olarak Best of 1'lerden kaynaklı olarak ayağının kayabileceğine inanıyorum. Team Spirit'te de aynı ihtimalim var. Peki burada kime eklerdim diye sorusuna bir Brezilyalı takım ekleyecek olursam, ki eklemeyeceğim ama velev ki ekleyecek olsam Pain Gaming olurdu. Fikstürleri zorlu. Doğruya doğru kabul edeyim. Fikstürlerin zorlu olduğunu inanıyorum çünkü ilk maç MOUZ'a karşı. Ama Pain Gaming bence Brezilya'nın şu andaki en iyi takımı. Ve bununla birlikte Pain'i ilk 8'e görsem şaşırmam. Hatta hak edilmiş derim. Ondan sonra Heroic yine burada Team Spirit, FaZe veya da Furia'nın yerinde olabilir. Ama ilk 5 kısmın Vitality, G2, MOUZ, Team Liquid ve Navi'nin tamamen aynı olacağını inanıyorum. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Ve Buradaki en büyük soru işaretleri bu civarlarda. MongolZ gene Team Spirit veya Furia'nın veya FaZe'in yerine çıkabilir. Ama dürüst olmam gerekirse ondan sonra koyacağım en büyük takım 3D Max olurdu. 3D Max'in belli bir avantajı var. Takvim fena gibi durmuyor 2-0'a kadar. Fakat 2-0'dan sonrası çok zor. FlyQuest'in yaşadığı gibi 2-0'dan 3-2 kaybetme gibi bir duruma yaşayabilirler ki benim simülasyonumda da böyle bir durumu yaşıyorlar. Fakat görelim pick'emleri ne koymuşum. Şimdi bunlardan bahsedelim. Pick'emlerimde 3-0'da G2 ile Vitality, 0-3'lerimde MIBR ile Wildcard, 3-1 ve 3-2 takımlarımda Navi, Heroic, MOUZ, Team Spirit, FaZe ve Liquid var. Liquid'in kesinlikle ve kesinlikle burada olmasını hak ettiğini düşünüyorum. Ben net bir şekilde düşünüyorum. MIBR ve Wildcard ne olursa olsun bence en iyi 2-0-3 piki. Ondan sonra dediğim gibi Gamer Legion gelirdi. Ama Gamer Legion 0-3'e koymak birazcık hem elverişli göstermiyorum hem de Gamer Legion'ı hem MIBR'dan hem de Wildcard'dan bir tık daha yukarı koyuyorum. Onu da dürüst bir şekilde söyleyeyim. Onun dışında Navi'nin bir maç verip çıkacağına inanıyorum. Team Spirit'in ve FaZe'in en az 1-2 maç verip çıkacağına inanıyorum. Ve aralarındaki 3-0 tercihlerimi değiştirdiğim iki tane nokta var. G2 MOUZ'u çok düşündüm. G2 MOUZ'u acayip fazla düşündüm. Fakat G2 MOUZ çoğu durumda karşı karşıya denk geliyorlar. Ve hani bu simülasyonda her ne kadar denk gelmiş gibi durmuyorlarsa diğer versiyonlarında çok denk geliyorlar. Ve beni birazcık bu durum korkutuyor. Fakat G2 ile neredeyse ve neredeyse hani benim baktığım simülasyonlarda denk gelmediğini gördüğüm en büyük takım Vitality. Evet, Vitality'nin belli başlı soru işaretleri performansları olabilir. Özellikle ve özellikle 2-0'da MOUZ'la denk gelirlerse MOUZ'un kazanma ihtimalinin de oldukça yüksek olduğunu düşünüyorum. Çünkü yanlış bilmiyorsam son oynadıkları 3 maçın ikisini MOUZ kazandı Vitality'ye karşı. Yanlış hatırlıyorsam zaten yorumlarda beni düzeltirsiniz. Ama MOUZ'la G2'nun %90 ihtimalle denk gelmesi beni birazcık korkutuyor. Çünkü eğer ben 3-0'ların ikisini bilemezsem ve 3-0'a çıkacak takımların iki tanesi 3-1 ve 3-2'den gelirse tamamen ve tamamen beni patlatıyor. Ve bu yüzden de birazcık çekinceliyim. O yüzden iki tane en net favori adayımı koydum. Onun dışında şöyle bir durumu da düşündüm. Diğer simülasyonumu da göstereceğim sizlere. Vitality Heroic yerine koyup üstü üstlük 3-0'lardan bir tanesini doldurmak amaçlı 3D Max koydum. 3D Max koymamın en büyük sebebi ilk maçların MIBR ve 2-0'a rahat ulaşabileceklerini düşünmem. Bu diğer opsiyonumdu. Çünkü Vitality olur da bir özürlük yapar, maç verirse, hatta ve hatta bu altlardan bir tanesi 3-0'a çıkarsa problem olacağını düşünmüyordum. Ama dürüst olmam gerekirse G2'nun patlayabileceğine inanmıyorum. 3-0 yapabileceğine bayağı net bir şekilde inanıyorum. Ve Hem Vitality'nin hem MOUZ'dan bunlardan bir tanesi de 3-0 yapacak. Hangisi yapacağını bilmiyoruz. Ama elbet bir tanesini yapacak. Navi, Liquid, FaZe ve Team Spirit'in bayağı safe pickler olacağını düşünüyorum. Bunların bize 4 vermesi gerekiyor bence. Ama dediğim gibi ben birazcık risk alacağım. Heroic fanboyluğunu bir kenara bırakalım. Objektif izlediğim zaman da her ne kadar RMR'da kolay bir takvime sahip olsalar da elinde gene hazırlanmak için iyi bir vakitleri olduğunu düşünüyorum ve özellikle ve özellikle Dexter'ı çok beğendiğimi biliyorsunuz zaten. Dexter'ın bence muazzam bir performansçı olduğunu düşünebilirsiniz. Sjuush var, TeSeS var. Hani bence güzel, solid bir kadro. Onun dışında da MIBR artı Wildcard'ı görüyoruz zaten burada. Bunların da 0-3 yapacağına, hani bir tanesinin en kötü 0-3 yapacağına bayağı net bir şekilde inanıyorum. Bugünlük benden bu kadar olsun. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım paper <laughs> jeton almayız ve bu eliminasyon stage'i rahat bir şekilde geçip bir nefes alıp playoff'ları altınımızı alarak daha bir keyifli izleriz. Dediğim gibi katılırsınız katılmazsınız ama en azından bahsettiğim fikirleri ve simülasyonları siz de uygulayın, deneyin. Hoşunuza giden hoşunuza gitmeyen kısımlar olabilir. İşinize ne geliyorsa onu kullanın. Direkt olarak kopyalamak veya kopyalamamak tamamen ve tamamen sizin tercihiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.